Yarana bastırıyor muyum? Acıyacak diye korkuyorum.
Yok yok sorun değil. Ya ben döneceğim yeri hatırlamıyorum. Söyler misin bana?
Bir yerde durup bir şey yesek nasıl olur? Çalışırken fark etmemişim. Bayağı acıkmışım. Yalnız buranın soyalı dürümleri gerçekten efsane. Al bakalım. Biftekli sana, sebzeli bana. Vejetaryenim da ben.
E, iyi de ben aç değildim ki, bana niye aldın?
Aa, ama bu lezzeti tatmamam büyük yanlış olur. Şimdi ben buna izin veremezdim. Teşekkürler. Üstü kalsın.
Eyvallah. Bir de ödemişsin ya.
Ama aşk olsun. O kadar kendimi eve bıraktırıyorum. Bir dürüm ısmarlayamayacak mıyım? Ye hadi ye. Daha bir de sana mantarlı kaşarlı dürüm gelecek.
Ne?
E tabii. O da ikinci efso. Müthiş ikili.
Sen nerene yiyorsun bu kadar şeyi ya? E, gören de aç geziyorsun sanacak.
İşte Allah vergisi. Yiyorum yiyorum kilo almıyorum. En kıskanan özelliğim.
İyiymiş.
Üstüne de çilekli muzlu bir waffle yeriz değil mi?
Ey maşallah. Bir haftadır bugünü bekliyor gibisin sen de. Bu arada gerçekten çok güzelmiş.
Güzeldir. Teşekkürler.
Rica ederim.
Bak hala teklifim geçerli. İstersen sahilde çay ısmarlayabilirim sana.
Ha, yok ya, şimdi sabah senin okulun var, ben de işe gideceğim.
Peki tamam. Ama sözünü aldım ben. İyi geceler.
Ha.
Ne yapıyorsun oğlum bu saatte dışarıda?
Hiç, seni bekliyordum.
Beni mi?
Hı.
Çocuklar uyudu mu?
Ha, uyudular, uyudular. Hemen yemek yerken uyukluyordu zaten.
E hadi gel biz de girelim oğlum.
Abi şey, e, Melisa bir şey dedi mi?
Nasıl?
Yani ne bileyim yolda giderken benim hakkımda falan bir şey demedi mi?
Yo. Yani öyle çok konuşmadık ki.
Ya.
Gerçi şey dedi ya. Çok zekiymişsin. Böyle çok çalışkanmışsın. O ne ya? Çalıştığınız şey var ya. Onu sen olmasan var ya asla öğrenemezmiş.
Harbi mi diyor? Ya abi ben Melisa'dan çok hoşlanıyorum ya.
Biliyorum.
Oğulcan da o da sana boş değil diyor. Yani ne bileyim sen hastanedeyken ziyarete geldi, birlikte ders çalışıyoruz falan. Ama ne bileyim bir emin olamadım. Ama şimdi sen de bunları söylüyorsan o zaman inanırım. Neyse hadi yatalım yoksa ben seni sabaha kadar darlarım böyle hadi.
Dur oğlum ya. Ben niye varım ki? Tabii dinleyeceğim seni.
İyi ki varsın abi. Aslan abim benim.
Oğlum bir dur ya. Niye aşka geldin şimdi?
Ya içimden geldi Allah Allah.
Esas siz iyi ki varsınız oğlum. Siz olmasanız ben ne yapardım? Yürü lan. Yürü, donduk burada. Sessiz ol.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.